Feride dur Feride.
Aziz.
Abim iyi Altan abi.
Beni hatırlamadı.
Feride'yi hatırlamıyor.
Seni?
Beni hatırlıyor. Ben Murat amcayla konuşmaya gidiyorum.
Biraz dinlensin.
Altan Bey burada durur musunuz?
Bari eve bıraksaydım. Hiç içim rahat değil böyle ama.
Havada asılı kalmış bir cümle gibiyim Aziz. Boşlukta sallanıyorum. Sen benim kim olduğumu bilmesen bile ben senin kim olduğunu çok iyi biliyorum. Sen benim
Feride?
hem cennetim hem cehennemim.